Kartal bitti, bir de bu kadın çıktı başımıza.
Yapma Hüma, önemli bir şey değildir. Adam tatilde gönlünü eğlendiriyor.
Abim o eve kimseyi sokmaz. Kaç kişiyle konuştum. Aşık olmuş.
Aşık falan anlamam hala ben. Geçsin tozsun okey ama bu eve başka bir kadın sokması için benim cesedimi çiğnemesi lazım.
<laughs> Mert ister misin sana bir de kardeş yapsın? <laughs> Küçük Mert. <laughs> Affedersiniz. Çizgiyi açtım sanırım. Gereksiz bir şaka oldu, kusura bakmayın.
Günaydın. Ne kaynatıyorsunuz yine sabah sabah?
Babam bize cici anne bulmuş, onu konuşuyoruz.
Nasıl yani?
Maalesef kızım. Memleketten birileriyle konuştum. Babam bir kadına tutulmuş.
Tutulmuş mu?
Evet.
<laughs> Ne tutulması be? Ha? Ciddi misiniz siz?
Aşk aşk.
Babam aşık mı olmuş? Harika bir haber bu.
Kızım sen kafayı mı yedin? Bu yaştan sonra bir de başımıza kadın eksik.
Babam yıllardır yalnız. Mutlu olmak onun hakkı değil mi?
Elbette hakkı. Herkesten çok babanın hakkı. Ama bakalım babanın yanına yakışacak bir kadın mı?
Yakışır halacığım, yakışır. Babam seçtiyse mutlaka yakışır. Ben arayıp tebrik ediyorum.
Esra ne yapıyorsun? Dur. Babana öyle şey söylenmez. Kendisi bize anlatmadan ona bir şey söylemeyin. Vallahi bizi topa koyar ha.
Siz var ya, kafayı yemişsiniz kafayı. Yakışırmış yakışmazmış. Eğer babam o kadınla evlenirse servetimizin yarısı gider. Siz hala farkında değilsiniz. Afiyet olsun.